İyi günler arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni video ile sizlerleyim arkadaşlar başarılı ve güzel oyuncumuz gecenin ucunda dizisinin başrol oyuncuları Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu'dan yeni görüntüler geldi ben de bu görüntüleri hemen kanalımda sizler için sunuyorum umarım videomu beğenirsiniz eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. <laughs>